Vay canına, ne büyük bir popit. İşin garibi sanırım benimki bozuk, düğmeye basamıyorum. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popitlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popetim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım. Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada 100 tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Hah, geçti. İki yiyebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde 100 tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim.
İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Danny. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece 10 tane ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni kendine gel. Yiyecek 100 tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin.
Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de 100 tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika. Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. 2 saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum. Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktim geldi. Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elim. Ne güzel bir doğum günü masası. Doğum günüm için tam da istediğim şey. Aa, kim geldi acaba? Gidip kapıyı açayım.
Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm bir ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Onun yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yenmek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana.
Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerimle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi.
Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Başka bir seçenek yok muydu? Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum.
Bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl? Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor. Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim.
Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı. Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsınız. İhtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar büyük. 3 katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum. Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Bilirsin işte, bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor.
Okay.
Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz. Aa büyük anne ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler.
Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak, altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı. Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım. Ay tatlım, dikkatli ol, o kadar da değil. Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Ama onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında. Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel. Ay sizi gidiler. Çok havalı görünüyor. Bunlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika. Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü? Zafer yaşasın. Pizza istiyorum. Yapabilir misiniz? Sorun değil. Ben de bir tane istiyorum. Aa, pizza. Bunu yapabilirim. Bunun için domates salçası lazım. Bir dilim üzerine biraz damlatıp ve bir kaşıkla hafifçe yayın. Ve şimdi de peynir. Bölmek istemem ama. Bakın, ben bir aşçıyım. Uçun hamur. Ay, uçmadı. Üzülme tatlım. Al, yeni bir parça al. Teşekkürler büyük anne. Aa, biliyorum. Tatsız domates salçası falan yok. Sadece marshmallow. Bir kaşık dolusu alacağım. Ah, bakalım. Ve şimdi de pizzayı ve en sevdiğim Skittles. Çok fazla bonibon lazım. İşte bu neredeyse hazır. Evet, meslekten olmayanların elini hemen görüyorum. Pizzam en iyisi olacak. Artık sıkıcı beyaz hamura yok diyorum. Daha gösterişli olması için boyayacağım. Baksana ona. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Şimdi de hamuru açalım. Ona özel bir domates sosu sürmeniz gerekiyor. O zaman pizzanın tadı en iyi İtalyan restoranlardaki kadar güzel olur. Üstüne biraz peynir.
Çok iyi. Ve şimdi karides zamanı. Orada yalnız kalmasın diye yanına biraz midye ekleyeceğim. Gurme yemek hazır. Takdir etmeye hazır olun. Pekala hazır. Şimdi ise pişirebilirim. Ya ne kadar bekleyeceğiz? Uyuyakaldım şimdi. Aa, ne oldu?
What?
Ah, yaşasın sonunda. Pizzalarımız hazır. Bellissimo. Çok lezzetli kokuyor. Şey hiç de fena değil. Bakalım bakalım. Ne kadar ilginç görünüyor. Hey, bu da ne böyle? Deniz mahsulleri mi? Burada karides var. Denemek bile istemiyorum. İşte bu daha ilginç. Bonibon'a benziyor.